Kalp midir insana sev diyen? Yoksa yalnızlık mıdır körükleyen? Sahi nedir sevmek? Bir muma ateş olmak mı? Yoksa yanan ateşe dokunmak mı? Eğer Allah seni bana yazmışsa benden kaçışın yok. Lakin kader seni benden almışsa ağlamaya lüzum yok. Bizim zaten kapımıza değil, kalbimize vuran buyursun gelsin. Unutma, olmadı diye sızlandığın duaya gün gelir, olmadı diye şükredersin.